İyi günler efendim. Malumunuz Kazakistan karıştı birkaç gündür. Ben de bu konuda birkaç kelam etmek istiyorum. Tabii ben askeri uzman, uluslararası ilişkiler uzmanı, istihbaratçı falan değilim. Benim istihbarat örgütüm de yok. Lakin tarihi okuyorsanız biraz, geçmişi unutmamışsanız bugünü tahlil etmekte zorlanmazsınız. Öncelikle Türkiye'nin de içinde bulunduğu bu coğrafyanın geçmişte süper güç diye adlandırılan iki kutuplu dünyanın süperleri eliyle nasıl paylaşıldığını bilmeniz gerekiyor. Yalta Konferansı'nı bilmeniz gerekiyor. Hatta daha ondan geriye doğru Osmanlı'nın yıkılışı, imparatorlukların çöküşü ve İkinci Dünya Savaşı sonrası Amerika'nın İngiltere'den süper güç devralıp Amerika'da jandarmalık görevinin Amerika'ya verilmesiyle başlayan, bunun karşısında da bir karşı kamp oluşturulması gerekiyordu. O da bin dokuz yüz on yedide aslında bütün serencamına bakarsanız Rusya e, ihtilalinin, Rus ihtilalinin nasıl bu işlerin kotarıldığını, hangi sermayelerin bunları kotardığını anlamanız mümkün. Rusya Amerika'nın karşısında kapitalist blokun veyahut da hürriyet karşıtının komünist blok e, olarak ayakta kalması sağlandı. Hep desteklendi. Tabii iki güç, birisi soft, birisi daha hard, yani birisi yumuşak, birisi sert olarak dünyayı aralarında paylaşıp e, sömürmeye devam ettiler. Sömürmeye devam ettiler. Rusya ihraç ettiği ideolojisinin devşirdiği yerel milisler eliyle ülkeleri işgal etti işte. Şeylerin zaten Orta Asya'yı e, Osmanlı'nın zafiyetinden dolayı işgal etmişti. E, Batıya doğru da Polonya'yı, Macaristan'ı, işte diğerlerini oradaki yerel güçleri devşirerek Varşova Paktı'na, Komünist bloka dahil etti. Amerika'da bin sekiz yüz yirmilerden beri Orta Doğu'da ve Uzak Doğu'da kurmuş olduğu misyoner örgütleri kanalıyla devşirdiği insanlar sayesinde kendi sömürü düzenini kurdu. Gönüllü kölelik yapıldı.
Tabii bu bunlar hiç birbirleriyle savaşmadılar doğrudan. Endirekt olarak yerel ülkeler, ülkeleri karıştırmak için işte biz hürriyet taraftarlarını destekliyoruz diye Amerika ve Batı bloku yandaşları komünist kurtuluş orduları eliyle de ülkeleri karıştırdılar. Türkiye'yi de böyle karıştırdılar. Aslında ülkelerde komünist militanların da hiçbirisinin görevleri bittikten sonra doğuya, komünist bloka kaçtığını görmedik. Hepsi batıya, gene batı ülkelerine kaçtılar. D H K P C biz komünist biliyorduk. Dursun Karataş yıllarca Belçika ve Fransa tarafından korundu. Tabii bunların hepsi aslında İkinci Dünya Savaşı sonrası küresel sermayenin dizayn ettiği ülkelerdir. Yani Rus çarını devirmeye giden Lenin'i Saint Petersburg'a mühürlü trenle gönderen kimlerse aslında Amerikan jandarmasının arkasındaki güç de aynı güçtür. Her ikisi de nihayette aynı yere çalışır. Ama görüntüde insanlar halkları uyuşturmak için uyuşturmak için bu iki güç sanki birbiriyle çatışıyormuş, birbiriyle savaşıyormuş gibi bir görüntü sergiler. İşte bin dokuz yüz seksenli yıllarda Amerika ile yarışacağım, yani ben de bu uzay çalışmalarında varım vesaire gibi aşırı kazanmadan harcadıklarından dolayı Rusya ve geniş bir coğrafyaya da hükmettiğinden baktı ki Brejnev ve daha sonra ondan sonraki gelen işte şey bunlar Rusya'nın iflas edeceğini ortaya çıktığında bunlar Doğu blokunun işte bazı ülkelerine hürriyet verdiler. Batı'nın da bastırmasıyla Doğu Almanya'yı resmen Almanya'ya parayla sattılar. Türkiye Cumhuriyetlere doksanların başında işte özgürlük veriyoruz diye onları güya kendi işlerinde muhtariyet, yani devlet olmalarını artık özgür bir devlet oluyormuşçasına. Fakat bakıyorsun Tacikistan'ın başına Rahmanov, Azerbaycan'ın başına Komünist Parti Sekreteri işte şeyin babası, Aliyev'in babası, Nazarbayev Komünist Partisi'nin birinci sekreteri, Özbekistan'a İslam Kerimov Komünist Parti'nin birinci sekreteri, işte Türkmenistan'a da bildiğiniz gibi hepsi aslında Komünist Partisi'nin ideologları tarafından yetiştirilmiş ve birinci derecede ülkelerini yönetmek üzere Komünist Partisi adına oralarda yıllarca hüküm sürmüş olan bu insanlar o ülkelerin cumhurbaşkanları oldular. Yani aslında görüntüde sadece bir değişiklik oldu.
Tabii bu arada bazı değişiklikler de şöyle oldu. Bu aileler aslında ülkeleri tarafından seçilmedi. Despot, diktatöryal bir idare kurdukları için de kendi akrabalarını ve yakın çevrelerinin aşırı zenginleşmesini sağladılar ki kaçabilecekleri, kaçtıkları zamanda ve nüfuz kurabilecekleri bir haramzade şeyi kur, kurdukları için ülkelerinde baskı ve terör devamlı şey yaptı. Ülkeler aslında çok zengin. Petrol, gaz, diğer ürünler bakımından çok zengin olan bir ülkelerde halklara da eski komünist sistemden farklı olarak zenginleşme fırsatı verildi. Ama Azerbaycan veya Doğu Bloku, işte Türkiye Cumhuriyetlerden gelenleri görürsünüz. Bunlar geçmişte komünist dönemde en azından herkes eşit. Doktor on iki dolar karşılığı maaş alıyordu, işçi yedi dolar. Ama işçi de gidiyordu işte haftada bir kuaföre, markette işte bulursa herkes aynı ürünü alabiliyordu. Ama daha sonra fırsatlar, kapitalist sistem biraz daha geçerli olmaya, serbest ekonomik piyasa rahat bırakılınca bu sefer dengeler alt üst oldu. Yani eski Komünist Partisi'nin mesela bir polis şefi korkunç bir zenginliğe ulaştı otuz dokuz yaşında. Bunlar parayla olabilecek işler değildi. Ülkeyi soymak için herkes birbiriyle işbirliği yaptı. Açık ve net söylüyorum. Bugün Kerimov'un kızı işte şimdi geldi tutuklandığını söylüyor Gülnara'nın. Veyahut da Nazarbayev'in damatlarının sermayesi, Aliyev'in ailesinin sermayesi, damatlarının sermayeleri malum. E bunlar neticede aslında mantalite olarak çok fazla bir şey değişmedi. Fakat bunların işin garibi de şöyle, Türkiye'ye gelen, bu Türkiye Cumhuriyetlerden gelen e, ister iş için gelmiş olanlar olsun, ister öğrenci olarak olarak gelmiş olanlar Türkçe konuşmuyorlar. Bunlar birbirleriyle Rusça konuşuyor. Şimdi fakat Kazakistan'da e, Rusya bazı şeylere, yani bu işte doksanlarda Rusya bu Glasnost ve Perestroika dedikleri, yani kazan, şöyle söyleyeyim, komünist e, blokunun ülkelerinde kazan kaynamaya başlamıştı. Eğer kendi kontrollerinde kazanı rahatlatmazlarsa müthiş bir patlama olacağını bekliyorlardı. Onun için de ne yaptılar? Ee, Bu kazanın ağzını Perestroika ve Glasnost'la açtılar, serbestlikleri kendileri verdiler ki kendilerinin oradaki idare maslahatı devam edebilsin. Yani doğrudan müdahale değil, endirekt müdahale devam edebilsin. Zaman zaman bunu çeşitli ülkelerde yaptılar. En sonunda Kazakistan'da bunu Putin o elinin altından Kazakistan'ın o zengin madenleri, gazı vesairesinin kaçması ihtimaline karşılık, ki Baykonur uzay üssü de orada, Kazakistan nüfusunun bir büyük bir çoğunluğu da Rus ve Kazakistan'daki Nazarbayev'in yerine gelmiş Tokayev'le anlaşarak orada karşı devrim yapılıyormuş gibi yaparak Rus müdahalesini gerçekleştirdi. Aslında oradaki Amerikan ve Çin yapılanmasını ekarte etmek için Putin düzmece bir isyan yaptı. Bakın burayı çok net söyleyebilirim. Yani bazen sizin güya Amerikancı, FETÖ okullarında yetiştirilmiş Amerikan ajanı gibi lanse edilenlerin içlerine sızmış ajanlar, silahlı birkaç eylemci, Çin ajanı, Rus ajanı gibi, şey Amerikan ajanı gibi görünenler aslında onlardan olmayabilir. O daha devrim olgunlaşmadan, yani onlar devrim yapabilecek kadar olgunlaşmadan Kazakistan'ın üzerindeki hakimiyetini kaybettiğini gören Putin karşı devrim yaparak kendi istihbarat elemanları ve ajanları vasıtasıyla sanki bir devrim yapmaya kalkışıyormuş gibi hem FETÖ'nün yapılanmalarından hem Çin yap müdahalelerinden Kazakistan'ı temizledi. Yani şimdi Kazakistan bir müddet en azından Rus kontrolünde ve ülkedeki despot diktatörlerin kontrolünde dikensiz gül bahçesi olarak devam edecek. Ne kadar edecek onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Biz bunları bin dokuz yüz yetmişlerde Orta Doğu'nun her yerinde gördük. Sabah ülkücüyü vuran, öğleden sonra solcuyu, komünisti vuran silah aynı elin silahıydı. Bafra'da ben işte inşallah romanımda da bu konuyu işleyeceğim. Bafra'da olayların en önündeki şahısların bir kısmı istihbarat elemanı. MİT ve askeri istihbaratın elemanları ülkeyi sanki bir kaos varmışçasına sokaklarda bir ona bir ona ateş ederek insanları kızıştırdılar. Birbirlerine düşman ettiler. Birbirimizi gördüğümüz yerde artık saldıracak, vuracak hale geldik.
Halbuki yanımızdaki arkadaşımız bizim çok sağlam ülkücü veya çok sağlam komünist bildiğimiz arkadaşımız askeri istihbaratın veya MİT'in elemanıydı. O zaman MİT, kusura bakmayın, MİT Başkanı'nın kendi deyimiyle C I A'nin Türkiye şubesiydi. C I A'yı karıştırmak istiyordu. O generallerin Türkiye'deki bazı oluşumlardan rahatsızlığı dolayısıyla Türkiye'yi yeniden dizayn etme amacıyla ülkeyi karıştırmasına işte böyle sebep oldu. Peki D H K P C'nin lideri Dursun Karataş komünist miydi? Veya T K P M L'nin veya bir başkasının. Ha, inanmış komünistler, inanmış ülkücüler yok muydu? Vardı. Ben inanmış bir ülkücüydüm. Ben ne anlarım C I A'den, M I A'den bilmem, T K P'den, M K P'den veyahut da Komünist Parti'den veyahut da M İT'ten, cidden. Ama benim yanımdaki arkadaş ülkücü görünümlü, üstelik bıyıkları ta burada, ben, bende de bıyık yoktu o zaman. Böyle, ulan diyordum ne sağlam arkadaş falan. Sağlam arkadaş istihbaratçıymış meğer. İşte bugün Kazakistan'da da benzer bir hadise yaşanıyor. Tezgah çevrildi. Putin olaya müdahale etti, arka bahçeyi temizledi kardeşim. Bunu böyle okursanız geçmişi bilince güzel oluyor. İstihbarat elemanına ihtiyacınız yok. İstihbaratçı çıkarır. Aa tamam böyleymiş. E kardeşim biz zaten onun öyle olduğunu biliyorduk. Ayrıca geçen polemik konusu oldu iki üç gün sayfamda. Arkadaşlar ben Türk Birliği'ne ve İslam Birliği'ne karşı değilim. Bir geçmişim üç sefer cezaevine girmiş bir milliyetçi olarak benim Türk Birliği'ne, İslam Birliği'ne karşı olmam eşyanın tabiatına aykırı. Ama realiteyi bilmeniz gerekiyor. Şu anda o ham hayal olur. Neden? Siz Arap liderlerinin hiçbirisi kendi ülkesini seçtiği, tahta getirdiği kral veya şeyh veyahut da bilmem ne emir değil. Türkiye Cumhuriyetlerin hiçbirisi halkın kendisinin seçtiği ve tahta getirdiği veya tarihi bağlamında o yerin sahibi olan bir ailenin evladı değil. Bunlar ya İngiliz'in ya Amerika'nın ya Rus'un adamları iken senin daha henüz yeni yeni ayağa kalkmaya çalışırken teknolojik, ekonomik vesaire bakımından tutup da ben İslam Birliği kuracağım, ben Türk Birliği kuracağım hayallerine kalman, üstelik seni hem Rus'un hem Amerikan'ın hem Çin'in hem bilmem neyin bütün hepsinin üzerine çullanmasına neden olur. Ürkütmeyeceksin ya. Derinden çalış. Kardeşim sen güçlü olduğunda büyük ve güçlü Türkiye'yi büyük ve güçlü Türkiye'yi kurduğunda Ekonomin kimseye bağımlı olmadığında, silah olarak kimseye ihtiyacın kalmadığında ve sen çevrendeki ülkeleri, İslam ülkelerinin bir kısmını, en azından Türkiye Cumhuriyetlerin bir kısmının liderlerini kendi etrafında, per, ışığın etrafında dönen pervane gibi hale getirdiğinde, yani onlar Rus'un ağzına bakarken İngiliz'in ve Amerika'nın ağzına nasıl baktığı gibi senin de liderinin ve ülkenin ağzına baktıkları gün işte birlik zaten kurulmuş demektir. Ya gerizekalılığın anlamı yok. Ne dediğim açık ve net. Birileri bana bir de üstelik hakaret etti ya. Ya nasıl insansınız siz? Nasıl bir gerizekalılık bu? Beş kardeşsin. İşte biraz kendince şey var. Kardeşlerinle beraber olmak istiyorsun ama kardeşinin biri Ahmet Ağa'nın, biri Mehmet Ağa'nın kölesi olmuş. Sen onlara bir de gel diyorsun burada bir birlik kuralım. Ahmet Ağa, Mehmet Ağa onlar satın almış. Ya kardeşim sen güçlü olursan zaten senin kapına onlar gelir. Dur ya. Tarihi bir background'u yok bu anlatılan. Hazreti Osman'ın şehadetinden beri İslam Birliği nerede tesis etmiş? Emevi ailesi, Ümeyyeoğullarından bir aile çıkmış. yüz elli sene, yüz sene onlar idare etmiş. Sonra Abbasi, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'ın evlatlarından birisi gelmiş. beş yüz sene onlar idare etmiş. Sonra Karahanlar çıkmış. Sonra Selçuklular gelmiş. Selçuklular mazlum ve ezilen Müslümanların hakkını korumuş. Osmanlı gelmiş, dünyayı üç kıtada İslam'ı şerefle bayraktarlığını yapmış. O tay, beldeyi, tayyibeleri, Mekke'yi, Münevvere'yi, Medine'yi, Münevvere'yi sırf oralardan bir gelir değil, üstelik oralara her yıl suppe alaylarıyla ve çeşitli vesilelerle insanlar göndererek oralardaki insanların aç ve sefil kalmasına engel olmuş. Üstelik Portekizlilerin Yemen'den gelip orada rahatsızlık vermesin diye Memluklar zayıf kaldığı için Memlukları gidip tepelemiş ve oraları korumaya çalışmış. Açe'ye bile selamıyla bir gemiyle varlığını hissettirmiş. Hindistan'daki racalar Osmanlı'nın sayesinde rahat etmiş. Ama Osmanlı zayıflayınca onları da tepelemişler. Kuzey Afrika'daki herkes Osmanlı varken rahatmış. Somali'deki, Nijer'deki, Nijerya'daki Müslümanlar. Ama Osmanlı yok. Baş güçlü bir devlet, Müslüman devlet yok. Üstelik olanların büyük bir çoğunluğu ya Rus'un ya İngiliz'in, Amerika'nın Ağzına bakıyor. Biz birlikten bahsedeceğiz. Ya kusura bakmayın. Allah rahmet eylesin. Erbakan ya İslam dinarına geçeceğiz. Bir şeyin çadırına gitti, orada azar yedi. Bir gitti bilmem nerede, orada fırça yedi. Yok bir bilmem. İçeride ne oldu? Ondan sonra Ramazan'da şeyhleri topladı, iftar yemeği. Ondan sonra tepelediler. Boncuk boncuk terlettiler askerler. Ya senin gücün yok, iktidar olmamışsın. Herhangi bir şeyin yok, idealin. Ya bırak idealini ya. Ya buna çalışmayan bilmem nedir, münafıktır. Ya git ya geri zekalı. Peygamber Efendimiz on üç sene niye eziyet çekti? Niye eziyet çekti? Peygamber Efendimizin hayatına bak ya. on üç sene Mekke-i Mükerreme'de müşriklerin arasında, on senesi Medine-i Münevvere'de İslam devleti. Niye on üç sene? Niye on sene? Allah-u Teala niye ona öyle bir ömür bahşetmiş? Ya bunu bir kafana sok. Allah aşkına ya. Ondan sonra gerzek gerzek konuşma karşımda ya. Ben de zevk alayım ya. Senin bir yazdığın şeyden benim de ufkumu aç. Allah aşkına ya. Tarihte hangi devirde yapılmış? Birbirini boğazlamış ya. Selahaddin Eyyubi veyahut da Kılıç Aslan o Haçlılarla savaşırken Fatimiler tutmuş arkasından bilmem Şialar arkasından vurmuş. Osmanlı Bizans'ı fethediyor. Arkasından Şah İsmail geliyor. Anadolu'da Osmanlı'nın arkasını şey yapmaya çalışıyor. Nerede İslam Birliği olmuş ya? Binlerce örneği var. Timur Han. Bugün bir arkadaş paylaşmış. Orada da yazdım. Ya Toktamış Altın Orda Devleti'nin en çok yapılan şey. Altın Orda Devleti'ni yıktı, Rusların önünü açtı. Ya arkadaş Toktamış'ı beş kere yardım etmiş Toktamış'a. Altın Orda Hakan'ı. Uzun hikayede kısaca geçeceğim. Beş kere. İki kere de savaşta yenmiş, affetmiş. Adam İran'a inmiş, Irak'a doğru inmiş Timur. Adam arkasından gitmiş. Harezmi işgal etmiş. Tebriz'i, Azerbaycan'ı, yani Timur'un topraklarını. Gidip de Rus Knezliğini işgal etmemiş ki. E ondan sonra Harezmi almasına gene sesini çıkartmamış. Azerbaycan'da Tebriz'e gelip bugünkü İran'daki Tebriz halkını kılıçtan geçirince hileyle şehri alıp artık bu bir hesabını görelim bunun demiş. Kunduzca'da yenmiş. Daha sonra da Terek Irmağı'nın kıyısında yapılan savaşta iyice bozguna uğramış. Sonra da e, Urus Han'ın oğullarından Timur Melik bunu punduna getirip öldürmüş. Ya tamam da ne yapacaktı adam ya? Beş kere yardım etmiş.
İki kere de savaşta yendiği halde affetmiş. Adam rahat durmuyor. Timur bir yere gidiyor, arkasından ülkesini işgal ediyor. Ondan sonra Timur suçlu. Üstelik Timur ona diyor ki rahat dur, mektup elçi gönderiyor, hakaretler ediyor. Aynı bizim Yıldırım Beyazıt Han gibi. Ya Yıldırım'ı severiz de biraz da e, o da Türk kardeşim, biraz hakkaniyetli konuşalım yani. Akıllı olmak lazım ya. Osmanlı'ya da aynı şey yaptılar. İslam Birliği. Niye? Biz batıya doğru vurmaya çalıştıkça arkamızdan birileri geldi. Bizi zayıflatmaya çalıştı. Ya kardeşim güçlü ol. Ondan sonra birlik kendiliğinden tesis edilir. O gücün etrafında sinekler de olur, her şey olur. Gelir o zaman zaten. Yandı bu gönlüm, yandı bu gönlüm. Derdi gamınla yandı bu gönlüm. Neyse, devamı sonra diğerlerinde olduğu gibi. Hoşça kalın.